Günaydın. Oo, Yağbasan Medresesi.
Bu yağ basan kimmiş ya?
Şey, alarm varmış, ötüyormuş.
Yağbasan Medresesi.
Ha buraya kilitli mi baksan? Niye kilitlemişler ya?
Bir
Of ya.
Pazar!
dekorasyon.
Bugün pazar.
Dekorasyon için.
Kilitli.
Gel abla parka gidelim.
Eski.
Daha değişik şey bir şeyler yazıyor.
Uzaylı mezarları.
Arkadaşlar mezar gibi bir şey bulduk.
Yunanca bu, Yunanca. Bak harfler belli.
Uzaylı kapsülleri.
Roma, Roma'dan kalmış.
Çok değişik şeyler var.
Uzaylı kapsülleri.
Tarihi şeyler galiba.
Benim verdiğim max tahmin uzaylı kapsülleri.
Çok değişik şeyler.
Nece bunlar, ben de çekeceğim.
Bakın arkadaşlar çok değişik şekiller var burada. Şu an Niksar Kalesi'nin içindeyiz. Esrarengiz kasaba geldi aklıma. Şurada da bir yazı yazıyor. Korece'ye benziyor ama Yunancaymış galiba.
Dolunca aksın.
Ama gerçekten değişik şeyler. O mağaradan kalenin içine girilir mi anne?
Girilir kalenin yolu.
Oha! Nisanur gel! Aa!
Bu mezarlık gibi bir şey.
Açılın!
He, mezar lan bu.
Çok değişik bir şey.
Mezarlık gibi bir şey.
Mezar mezar.
Oha!
Şey mezarı. Önceden şeyi gömüyorlardı.
T Y T'de doğru cevabı arıyorum. <laughs> Evet, turumuza devam ediyoruz.
Anne şunun ismi var.
Hızlı hızlı gezince bir şey anlaşılmıyor ama yani bir şey de yok.
Aa orada yüksek şey gözlü yer orası.
Bakın bir şey bulduk, ev gibi.
Kim mi?
Çık. Gözetleme
O koltuk da var orada.
Çok güzel.
Ha orada yap.
Az bir dakika ya. Ay Allah'ım çok yüksek. <laughs>
Picart diye yıkılsa.
Ay, elim ayağım titredi şu an. Poz ver.
Ben iniyorum.
<laughs> O saç ne ya?
Bugün nargile içip erkek yolundaymış gibi davranacağım. Yani sigara kullanmıyorum ama.
Annemler bir şeye giriyor.
<laughs> Çok güzel. Böyle tarihi şeyler benim çok dikkatimi çekiyor. Aa, şurada kanat var. Ay arkadaşlar çok güzel. Aklıma Mount and Blade'deki kaleler geldi. Arkadaşlar burada bir tarih yatıyor.
Abla, sen çekip bana atar mısın?
Yani bunlar <laughs> zamanında burada savaşılmış bu kaleleri almak için. Yani gerçekten bakın değişik odaları var. Mesela buradan giriyorsunuz.
Evet.
Yani tabii ki de bazıları sevmiyor böyle şeyler. Annem mesela az önce <laughs> hiçbir şey yok falan dedi ama benim çok ilgimi çekiyor böyle şeyler. Bakın burada farklı bir oda var.
Merhaba. Neresi farklı abla? Her oda aynı.
Ama farklı yani bir yapı sonuç olarak.
Acaba hangi tarihlerden kalma?
Ya evet, burada bir ya- yaşanmışlık var yani.
Uzaylı evleri mi yoksa?
Bakın. Bakın pencereleri.
Arkadaşlar demin mezarlar gördük. Benim tahminim uzaylı mezarlar.
Of sus ya. <laughs> Gerçekten çok harika. Arkadaşlar şimdi ilerlemeye devam ediyoruz. Bu şekilde buralar. Şurada bir tane fotoğraf çekilme şeyi var. Alanı. Kanat. <laughs> Ay, bizimkiler durmuyor.
Abla bunu kesinlikle görmelisin.
Bakalım. Bu neymiş ya? Hamam.
Kale hamamı.
Ne? Tarihi hamam anne.
Çok güzel.
Anne bak burada şey var. Taştan hamamlar var.
Hani ya? Ne var orada?
Görmüyor musun? İçi değişik ya anne.
Ya ne var ne?
Ne?
Babamlar yukarı doğru gittiler.
Ben ilerlemeye devam ediyorum.
Ben de geliyorum.
Gelsen anne. Vallahi ben severim böyle şeyler. Nereye doğru gitti onlar ama? Oo, yukarı çıkmışlar.
Bilmiyorum.
<laughs>
Babamlar yukarı gitti.
Bu alanda Tokat Müzesi Başkanlığı'nda bir tane ibare gördük.
Arkadaşlar, babam da biraz. Arkadaşlar kesinlikle tavsiye ediyorum, buraya gelmelisiniz. Gezmelisiniz, görmelisiniz.
Yolu bayır biraz.
Evet.
<laughs> Ama güzel.
Bitmiyor ama çok güzel. Kesinlikle tavsiye ederim herkese.
Evet. Bakın şimdi.
Dağcılık yeteneklerimi çıkarma.
<laughs> Düşme. <laughs> Yol bayağı bayır. Şu toprak da kayıyor biraz.
Evet. Geldiğinizde dikkat edin.
Ama bence değer. <laughs> Değer bence yani.
Evet, değer kesinlikle.
Şuradan.
Arkadaşlar. Oha arkadaşlar.
Oo.
Manzaraya bakın.
Evet. Zaten bu kadar yüksek bir yerden.
Baba. Babamlar nereye gitti lan?
Dur buluruz şimdi. Bakın.
Nasıl ineceğiz biz buradan?
Kaleye geldik şu anda.
Oha!
Babam şurada bekliyor. <laughs> Çok güzel. Kale hamamı. Oo. Niksar'a doğru.
Oradan aşağı uçmalı. Fazla binmeyin ya.
Haydi sallanın bakayım.
Bir kişi binse de gacı gücü değil.
Ha.
Nereye gidecek? Avru'nun yeri düşersin çok.
Altımız yere değecek artık. Halat zorlandı. <laughs>
Mük.
Salıncak keyfisi.
Aa, orada define arıyorlar herhalde.
Nerede
Ha bak
Zafer.
ya?
daire şeklinde kazmışlar. Gerçi orayı kimle gömeceksin?
Allah aşkına evet.
Koskoca halat kırılmış.
Çantanda neler var bize gösterir misin?
Aşağı.
Ee, tarak.
Taşaktan aşağı.
Annemler bir tane daha almış.
Ya şu avur
Ee, kolye balıklı, yelpaze, toka, krem, güneş
Bu çantada onlar ne arıyor?
yazıyor bak.
gözlüğü, oyuncak ayı. <laughs> Sonra şu yüzük, toka, bir de bu, bu olmazsa olmaz kolyem. Bir de çiçekli tokalarım. Kediler ve Köpekler kitabım.
Sen de içeceksin mi Melisa?
Yok.
Kediler ve Köpekler kitabım. Bu.
Ekmeği ne yaptın lan sıcak biraz yiyek.
Ve yedek çorap. Daha da bir şey yok.
Şu ekmeği al.
Tamam.
Niksar.
Bir tarak daha.
Say bye.
Hı?
Say bye.
Bye.
Lan la domuz gibi.
Yavaş yavaş.
Ha orası çok derin değil.
Ağaçlar birleşmiş tünel gibi olmuş.
Natural tunnel.
Çok güzel.
Oha! Alay hay.
Selam abi, hoş geldin. Biletlerinizi rica ederim. Birkaç uyarımız var. Toplam beş kişi var orada.
Evet, üç öyle.
İçeride çekimlerde
Ve ben yukarı doğru gitmek istiyordum, oraya doğru.
Kitler.
Ha, yeni oluşmuş burası herhalde.
Burayı nasıl oymuşlar ya?
Vay.
Bura kendi, kendi mağara doğal ya. Oyma değil.
Doğa mağaraya baba hiç oyulur mu?
Kafamıza çok az.
Abartma baba.
Bunca sene çökmemiş, çökmez.
Biraz abartmadınız mı çok?
Selam.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Vay. Aa, bu ne?
Hiçbir yere.
Dokunmayı çok ister.
Dokunma.
Ne acayip bir yer. İyi ki de gelmişsin abi ya.
Ya şeyden çıkıyor. Tokat Üniversitesi'nden çıkıyor.
Şeyin, <laughs> Murat'ın dediği kadar var ha.
Buradan geri çıkacağım geldiğin yerden.
Öyle bir şey görünmemiştir ya.
Ben çıkıyorum ya. Yeter.
Mahperi Hatun Kervansarayı.
Geliyor.
Eskiden de iki metreymiş adamı.
Burası kapalı mı?
İki metre boyu varmış.
Yağmura kim açacak burayı ya?
Taşlar sabun.
Sen balığa gittin. Biz evde oturduk.
Sen daha dünyada yok.
Ben şuraya gidiyorum. Böyle şeyler yoktu.
Şey kıyafet anne.
Evet, kına kıyafeti. Ya kına kıyafeti zaten.